Derslerimizde şu ana kadar fonksiyonlarda, gösterdiğim fonksiyonlarda hep y yalnız bırakılarak y eşittir bir fx fonksiyonu yazabiliyorduk. Yani mesela bunu örnek olarak y eşittir x artı 1 ya da ne bileyim y eşittir x kare artı 5x artı 9, hep bu şekilde hep şurada gördüğünüz y'ler hep yalnız kalarak yazıyorduk. Tabi doğal olarak dy bölü dx'i bulması gayet kolay oluyordu. Çünkü bu taraf y'ye, x'e bağımlı değişken. Bu tarafta herhangi bir şekilde bir bağımlı değişken yok. Sadece x'imiz vardı. Hep bağımsız değişkenleri şu kısmı x'e göre türev alıyorduk. Yani ne yapıyorduk biz? Mesela şunu göstermek istersek ne yapıyorduk? Her tarafı x'e göre türev alırsak d bölü dx yapıp y diyorduk. O da eşittir d bölü dx yapıp x kare artı 5x artı 9 diyorduk. Peki şurada ne yapıyorduk? Burada hiçbir şey yapmayıp sadece şu ifadeyi olduğu gibi dy bölü dx yapıp devamında normal x'li ifadeleri x'e göre türev alırsak 2x artı 5 gibisinden bir şeyler yapıyorduk. Ondan sonra diyorduk ki burada y'nin x'e göre türevi nedir? 2x artı 5'dir diyorduk. Y'nin x'e göre türevi 2x artı 5'tir derken aslında ne demek istiyorduk? Dy bölü dx demek istiyorduk. Peki bazen bize öyle fonksiyonlar gelir ki genelde gelir, biz y'ye ayıramayız. Yani mesela y eşittir nokta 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 gibisinden sadece bu kısımda sadece x kalacak şekilde yazamayabiliriz. Mesela buna örnek olarak göstermeden önce şöyle bir fonksiyonun türevine bakalım. Size şöyle bir fonksiyon vereyim. Mesela y kare eşittir 2x artı 5 fonksiyonu verilse ve sizden istense dy bölü dx eşittir nedir dense ne yapacaksınız? Şimdi yapabileceğiniz iki şey var. Ya y'yi yine yalnız bırakmak zorundayız. Çünkü bizden dy bölü dx denmiş. Yani burada y kareli bir ifade var. Ya y eşittir kök içinde 2x artı 5 yaparsınız. Ondan sonra buradan dy bölü dx'i bulursunuz. Ya da ne yaparız? Ya da şöyle yapalım. Direkt her tarafı şu denklemde, şu denklemi düşün. Her tarafı d bölü dx yapıyorum. D bölü dx y kare eşittir d bölü dx 2x artı 5. Her tarafı x'e göre türevini alıyorum. Ben yine dy bölü dx soru işareti. Şimdi bizde şuradaki ifade biraz sıkıntılı değil mi? Şurada bizim bir y kareli bir ifademiz var. Ne yapmamız lazım burada? Mesela ben bu y kareli ifade artık bizim başka bir fonksiyonumuz olsa. Mesela bu artık bir k fonksiyonu olsa. Bu k fonksiyonu da y'ye bağlı olsa. Bu da y kare olsa. Yani aynen şurada görüldüğü gibi. Yani artık bu bizim y'ye bağımlı bir başka bir fonksiyonumuz olduğunu düşünün. Bu bizim k fonksiyonumuz. K fonksiyonumuzda da k fonksiyonumuz eşittir y kare olduğunu düşünün. Ve biz bunun d bölü dx'ini alırken aslında ne yapıyoruz? Şu kısım komple k idi. Şu kısım komple k idi. Bizden dk bölü dx'i istiyor. Bunu nasıl buluruz? Zincir kuralı değil mi? Bunu birkaç video önceden göstermiştim. Zincir kuralında ne yapıyorduk? Önce k'nın, yani bizim geçici değişkenimizin k'nın y'ye göre türevi, sonra y'den kurtulmak için dy bölü dx yapıyorduk. Yani bu da neye eşit olmuş olur? K'nın y'ye göre türevinde, k'nın y'ye göre türevi nedir? Şu fonksiyonda y'ye göre türev alırsam burada bağımsız değişken gibi düşünün artık y'yi. 2y. 2y çarpı dy bölü dx nedir diye bir şey soramam. Çünkü dy bölü dx'i bilmiyoruz. Çünkü burada verilen y fonksiyonu x'e bağımlı bir fonksiyon ama y eşittir nedir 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 diye bilmiyoruz. Bilmediğimizi düşünün, farz edin. O da sadece dy bölü dx'tir. Bu şekilde yazabildik. Yani aslında biraz kuralı anladığınız gibi. Sadece y yoksa y'nin böyle üslü fonksiyonu, mesela sinüsün içinde, kosinüsün içinde böyle kompozit olarak y verilirse bize ilk önce ne yapmamız lazım? İlk önce y'ye göre türev almamız lazım. İfadeyi ilk önce y'ye göre türev almamız lazım. Sonra da dy bölü dx şeklinde yazmamız lazım. Yani bu bize zincir kuralından böyle geliyordu. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözeyim. Havada kalacak yoksa. Mesela örneğimiz ne olsun? X kare eksi y kare eksi 3xy eşittir 0 olsun. Şimdi bu örnekte de y eşittir nokta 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 yapmaya çalışmak biraz yorucu, hem de gelir mi bakalım. Gelmez. Çünkü şurada bir y kareli ifade var. Sıkıntı yapar.
Ne yapacağız o yüzden? Direkt bizden istenen soruda dy bölü dx isteniyorsa direkt her tarafı x'e göre türev alacağız. Yani biz d bölü dx yapacağız. Komple x kare eksi y kare eksi 3xy eşittir 0'ın x'e göre türevi yine 0. Şimdi bunu ayıralım. Şöyle bunu biraz ayıralım. Türevin dağılma özelliği vardı biliyorsunuz. Türev lineer bir operatör. Yani d bölü dx x kare eksi d bölü dx y kare yine eksi, hatta şöyle yapalım. Eksi 3, 3'ü dışarı alabiliyordum. D bölü dx x çarpı y eşittir 0. Bizden d bölü dy bölü dx isteniyor. Şimdi şuradan başlayalım. İlk önce şu terimden başlayalım. Şu terimden başlarsak bu terimde ne var? Burada bizim sadece bağımsız değişkenimiz olan x kare var. X karenin de x'e göre türevini alırsam nedir? Burası sadece 2x'tir. Eksi diyorum. Şimdi y kareli bir ifade var. Şimdi burası sadece şurada y kare olmasaydı, sadece y olsaydı, yani şurası sadece y olsaydı, o zaman bunu ne olarak bırakırdık? Eğer şu kare olmasaydı şurada, bunu dy bölü dx olarak bırakırdık değil mi? Ama şimdi artık burada y kareli bir ifade var. Yani y'nin karesi artık yeni bir fonksiyon. Aynı şurada yazdığım gibi bir olay olacak. Aynı şurada yazdığım gibi bir olay. Yani ilk önce bizim o zaman yapmamız gereken ne? Y karenin ilk önce y'ye göre türevini almak. Zincir kuralından önce y'ye göre türevini alırsam y karenin 2y olur. Çarpı artık y'nin x'e göre türevi. Yani dy bölü dx. Eksi 3. Şimdi çarpım türevi var. Çarpım türevinde ne yapmıyoruz? Buradaki y'yi bir sabit olarak görüp sadece buna y demiyoruz. Çünkü bu aslında şuradaki y x'in bir fonksiyonu. Yani aslında bu y'nin içinde bunu açarsak x'li bir şeyler var. Yani sürekli x'li x'li bir şeyler var. Ama biz bunu şurada en başta ne dedik? Bu y'yi ayrı olarak yazmak zor olduğu için dedik. Biz bunu bu şekilde türev alalım dedik. Unutmayın, buradaki y sabit değil. Bu y x'e bağlı bir fonksiyon. O zaman çarpım türevini yapmam lazım. Eksi 3 diyorum. Birincinin türevi yani d bölü dx x çarpı ikincinin kendisi artı birincinin kendisi x çarpı d bölü dx y diyorum. Devam edelim. Şuraya. Şu kısımlar olduğu gibi. Bir de şurada 0 var. 2x eksi 2y dy bölü dx eksi 3. Şimdi D bölü dx x, x'e göre türevini alırsam ne olur? Şurada y'yi türevini almıyorum. Sabit şey burada birincinin türevi ikincinin kendisi yapmıştım. O zaman burası sadece eksi 3y olur. 3'ü de dağıttım içeri. Şimdi yine dy bölü dx oldu artık, değil mi? Çünkü sadece y'ye göre türev alıyorum. D bölü dx y'nin türevi nedir? Dy bölü dx'tir. O zaman eksi şu eksi 3'ü yine dağıttım. Eksi 3x dy bölü, burada kötü yazmasam, dy bölü dx. O da eşittir. Nedir? Sıfırdır. Şimdi artık bizden dy bölü dx isteniyordu. Şurada dy bölü dx isteniyordu. O zaman ne yapsak güzel olur? Mesela dy bölü dx parantezini alırsam her yana dy dx parantezini alırsam şuradan eksi 2y gelir. Şuradan eksi 3x gelir. Kalanları şu ifadeleri karşıya gönderiyorum. Eşitliğini öbür tarafına gönderiyorum. Ne olur? 3y şu eksi olarak 2x karşıya eksi 2x olarak geçer. Evet, şimdi artık buradan dy bölü dx nedir? 3y eksi 2x bölü eksi 2y eksi 3x'tir. Bakalım. Eksi 2x eksi 2y eksi 3x'tir. Evet, doğru. Bu şekilde biz kapalı olarak türev almayı görmüş olduk. Hiçbir şekilde formül ezberleme gerek yok. Mantığını, yani şuradaki mantığı öğrenince aslında gayet basit. Burada çünkü biz ne demiştim? Her zaman y'li bir fonksiyon verildiğinde, şurada dy bölü dx'i buluyorduk. Dy bölü dx'i gayet kolay bir şekilde buluyorduk. Ancak y kompozit olarak verildiğinde, mesela şu şekilde y kareli bir fonksiyon verildiğinde aslında sadece çarpım türevinden ilk önce y'nin türevi, ilk önce y'ye göre türev, şu içerideki fonksiyonun y'ye göre türevi çarpı dy bölü dx yapıyoruz. Mesela hemen başka bir örnek vereyim. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Y çarpı ya da y çarpı demeyeyim de mesela sinüs 1 bölü y eşittir 1 olsa ve ben sizden istesem ki Hatta şöyle olsun. X olsun. Ve ben sizden istesem ki dy bölü dx nedir istesem. Ne yapacağız? Yine kapalı türev almaya göre çözelim. Her tarafı x'e göre türev alırsak d bölü dx sinüs 1 bölü y. Yazım çok kötü, kusura bakmayın ama d bölü dx x. Şu kısım nedir? X'in yani bağımsız değişkenin x'e göre türevi sadece 1. Normal x'in türevini aldık. Şimdi şu kısım problem. Şimdi bu kısımda ne yapacağız? Şimdi biz sinüs 1 bölü y'yi x'e göre türev alıyoruz. Bakın 1 bölü y'yi aslında y dediğimiz şey ne? X'e bağımlı bir şey değil mi? Yani şunu şöyle dikkat edin şuna. X'e bağımlı. Yani x değişkenine göre biz bir y değeri alıyoruz sürekli. Ne yapacağız o zaman? İlk önce y'ye göre türev alacağız. Çarpı dy bölü dx yapacağız. Şimdi sinüs 1 bölü y'nin y'ye göre türevi nedir? 1 bölü y. Bir kere bir kosinüs y var. Şimdi artık şöyle düşünün. Hani sinüs 1 bölü y'nin y'ye göre türevi ne demek? Aslında sinüs 1 bölü x'in x'e göre türeviyle aynı şey. Bunun sinüs 1 bölü x'in x'e göre türevini nasıl buluyorduk? İlk önce dıştaki fonksiyonu sinüs 1 bölü x'in türevi. Sinüsün türevine kosinüs. İçi olduğu gibi kalacak 1 bölü x. İçi olduğu gibi kalacak. Çarpı ne? Şunu parantez içinde. Çarpı 1 bölü x'in türevi. O da eksi 1 bölü x kare. Bir güzel olmadı. Eksi 1 bölü x kare. Aynı şekilde o zaman burada da sinüs 1 bölü y'nin y'ye göre türevini alırsam kosinüs. Başta bir kosinüs 1 bölü y'miz gelecek. Kosinüs 1 bölü y çarpı 1 bölü 1 bölü y'nin türevi şimdi. İçinin türevi yani. Sinüsün içinin türevi. Eksi 1 bölü y kare. Bir şey daha var artık. Y'nin bir de y'nin x'e göre türevi zincir kuralından gelen dy bölü dx. Öyleyse bizim dy bölü dx nedir? Şu bölümü olduğu gibi karşıya 1'in altına atarsam 1 bölü kosinüs 1 bölü y çarpı eksi 1 bölü y y karedir. Buradan da kapalı türevine kapalı türeve göre bulmuş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.